Emniyet Genel Müdürlüğümüzün üç bin iki yüz bir sayılı Emniyet Teşkilat Kanunumuz var ve bu kanunun ek birinci maddesi daha önce iki bin on beş yılında bir düzenleme yapılmış ve sivilleşmenin önü açılmış durumda. Yani daire başkanı ve şube müdürü kadrolarına teknik konular, sağlık konuları, maliye ile ilgili konular olmak üzere sivil arkadaşlarımızın, yani emniyet hizmetleri sınıfı dışındaki arkadaşlarımızın da atanmasının önü açılmış. Uygulaması var mı derseniz çok bir iki tane uygulaması dışında, o da dış kaynaktan gelen arkadaşlarımız dışında bir uygulaması yok. Bizim beklentimiz emniyet teşkilatımızda, özellikle şu anda bürolarda bu bahsettiğim maliye kısımları olsun, sağlık ve diğer kısımlarda, maalesef teknik kısımlarda mühendislik gerektiren ya da teknik beceri gerektiren kısımlarda seksen bine yakın bürolarda çalışan bu şekilde merkez ve taşrada polis arkadaşımız var. Tabii ki bu arkadaşlarımızın meslekleri ve meslekleri itibariyle yapmaları gereken görevler var. Ama bunun dışında da zaten kanunun da öngördüğü şekilde bu üç birimde, üç birimde mevcut eğitimini tamamlamış arkadaşlarımızın buralarda istihdam edilerek, bu görevler yaptırılarak aynı zamanda şef, müdür ve daire başkanı gibi kadrolarda da bu arkadaşlarımızın görevlendirilerek işin yönetiminin de yine sivil arkadaşlarımız tarafından yaptırılması lazım. Şu ana kadar bu kadro düzenlemesi yapılmadı. Şu anda beklentimiz Sayın Cumhurbaşkanlığımızın talimatıyla başlayan bir kadro çalışması var Cumhurbaşkanlığımız tarafından. O kadro çalışmaları aşamasında bütün kamuda yeniden kadrolar, sınıflar tamamen yeniden gözden geçiriliyor. Bu çalışmalar çerçevesinde bizler de istiyoruz ki emniyet teşkilatımızda hazır kanun düzenlemesi yapılmış. Şimdi de teşkilat ve kadro düzenlemesi yapılmak suretiyle buralara sivil arkadaşlarımızın atanabileceği şef, müdür, müdür yardımcısı gibi kadrolar ve hatta kariyer uzmanı ve uzman yardımcısı ve B tip uzmanlıklar da dahil olmak üzere bunların ihdas edilerek bu sivilleşmenin sağlanması, esas olan şey de devamlılığın kadroda hem kurumsal hafızanın burada muhafaza edilmesi hem de kadrolardaki devamlılığın sağlanması lazım. Bizim Emniyet Genel Müdürlüğümüzden beklentimiz bu yönde. Geçtiğimiz günlerde bir çalışma yaptık ve çalışmamız da bitmek üzere. Çok yakın bir zaman içerisinde hem İçişleri Bakanlığımıza hem de Emniyet Genel Müdürlüğümüze bu konuyu ileteceğiz. Ve onu da sonuçlanması bu anlamda bu çalışmalarda dikkate alınmasını istiyoruz.